Arkadaşlar e, şu anda Brookhaven'dakileri trollüyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizlerle beraber troll yapacağız. İlk önce buradan ha erkeklerin saçlarına bakacağım. Çünkü keltoş gidersek bize dalga geçerler. Ve arkamdan biri geliyor. O kim? He. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu çekmeden birkaç saat önce başka bir video çekmek zorunda kaldım. Yani şu anda bir Melon Sandbox videosu gelebilir bu videodan sonra. Bugün ee, saç nerede ya? Aa, benim bakon saçım. Bakon saçım. Şöyle erkeklerde bir tane böyle kıvırcık saç vardı, onu alacağım. Arkadaşlar bir de ee, unuttum ne diyeceğim. <laughs> Harbiden ne diyeceğimi unuttum. Bakma. Kameraya bakma. Kameraya bakma. Kameraya bakma. Şu anda neden avatarım keltoş babana koş? Anladınız. Aha. İşte aradığım saçlardan biri. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, No on altıda R P var, herkes gelsin. Erkek böyle Robux'lu bir kılıka gireceğiz. Normalde benim Robux'um yok arkadaşlar. Eskiden vardı. <laughs> Komik şey seni. Allah cezanı versin. <laughs> Hadi oğlum ya. Bir dakika. Allah cezanı versin Brookhaven. Oha oha. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Oh, V P N'den çıktım. V P N'den çıktım zannettim. Arkadaşlar orada inşallah ee, hala o kişiler kalır. Hala o kişi. Ve arkadaşlar o çocuklarla V P N'le geliyorlar. Onlar da V P N'le geliyorlar.
Muhtemelen bu video çok güzel olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Ve arkadaşlar ee, inşallah Türk birileri de gelir. Çünkü ya ben İngilizce de konuşabiliyorum. Ve şurada tabela var. Tabelayı okumaya gideceğim. Hemen keltoş olduk. Şurada bir şey yazıyor bakın. Ve evet. Evet arkadaşlar, aynı sunucudayız. Bu sefer bu kel halimle gitmeyeceğim. İlk önce bak bak hemen yanıma geliyor. Bak aynı şu, şu çocuklardan olacağım ha. Şunlar gibi bakın, şuradan çaktırmadan bakayım. Çaktırmadan bakın şuradaki bak bak. Görmediniz siz. <laughs> Artık çeksin bütün saçlar, saçlar gözüksün. Gördüğüm saç nerede? Aa bak bu saç. Bu saç olur abi. Tak. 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 Ha, taktık. Tak. Tak. Bakalım. Oo tam. Bak tam erkeğiz he. Şu anda tam erkeğiz. <laughs> Ha. Havalan İngilizcesi neydi lan? Havalı. Handsome. Handsome yazacağız buraya arkadaşlar. Evet. Handsome. Handsome mu? Handsome mu? Handsome mu diye yazılıyor yoksa? Yakışıklı demek handsome arkadaşlar. Bilme, bilmeyenler için yakışıklı arkadaşlar demek. Bu ne? Bak şu olur. Şu olur abi. Oo. <laughs> Abi bizim kombin harika. Buradan da arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz. Oo. Biz fena bir şey oldu. Lan vücudum yok. <laughs> Vücutsuz Kenan. Aa bak şu olur. Heh. Heh, tam tam Robux'lu agalardan olduk. Tamam. Böyle erkekler var Brookhaven'da.
Ve buraya tabii ki de Türkiye yazıyoruz. Neden Türkiye yazıyorum arkadaşlar? Çünkü e, orada bazı erkeklerde e, Türkiye şeyi var. Neden hindi koyuyorsunuz? Şimdi size buradan bir tane çarparım. Bakın global size sesleniyorum. Biz hindi değiliz. Hindistan hindi. Biz tavuk ne alaka ya lan? Türkiye yazdım, çıkan şeylere bak. Bence en sonlarda öyle şeyler çıkacak. Tamam, ben şu bayrağım, al bayrağımızı takacağım. Yani arkamızda da al bayrağımız olsun. Ho, bu olsun, bu olsun. Bu olsun. Roblox T V abinin çakması olacağım arkadaşlar. Onda bir tane Amerika bayrağı mı vardı? Roblox T V abi de. Bende de Türk bayrağı olsun. Şimdi şeyimizi değiştireceğiz. Ama ne alacağımızı bilmiyorum. Ama ne alacağımızı bilmiyorum. Allah Allah. Şu, ilk şey seninle değişik cringe kızlar gibi duruyor. Bakın bok gibi bunu. Burada normal, yani şöyle erkek gibi. Tam erkeklerin. Oğlum bak, sapık sapık şeyler yapma. Ha, duruş bu olsun. Duruş bu olsun. Duruş çok güzel şu anda. Bu nasıl? Deneyelim bunu. Tamam, bu da bu olsun. Yürüyüş önemli. Yürüyüş nasıl olsun? Yürüyüş noob olsun. Noob. Koşuş noob olsun. Bu arada noob'ları ben çok severim. Tam istediğim şey oldu. Bakın böyle erkekler var Brookhaven'da bildiğiniz üzere. Oğlum bunlar bunlar Arap yok. Bunlar Arap. Suudi Arabi ama bunlar da zengindir şimdi. He. Ne oldu Arda Day? Ben Arda'yım lan. Arda benim. Şimdi adım şimdi Kenan yazarsak size dalga geçerler. Ama bak tam Arap kızların yanında olursam tam beni alırlar yanlarına.
Bak dedim, adamda Robux var. Lamborghini çıkarttı bak. Bak bu Araplarda para var dedim. Baba bindiler şu anda, gidecekler. Kuca. Sen alıyor mu lan? Bunlar Lamborghini alamadılar. Limuzin mi lan o? Limuzin almışlar. Abi şaka mısın? Abi ben bunları takip etmem lazım. Motor çıkart, motor çıkart. Burada arkadaşlar kaydedeyim. Havalı yazalım arkadaşlar buraya. Havalı. Havalı yazdım buraya. Çünkü arkadaşlar diğer videolarda troll yapmak için. Aa şu çöpün içine gireyim mi? Niye çöpün içine giriyorum? Mal mıyım ben? Şimdi No on altıya gidelim bakalım. Oha bu ne ne lan? Oha. Ve evet. Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi kendimize şurada... Abi bakın bir sürü Türk var. Burada bir sürü Türk var. Adımıza ne koysak? Samet koysak. Ama yok olmaz. Fatih olmaz. Eski sevdiğim adlardan koyayım mı? Şey, Yusuf. Bak Yusuf olur ha. Yusuf olur. Yusuf yazalım. Benim en... Adem de yazabiliriz. Adem, Ahmet. L F L N Ademcan. <laughs> Gelme lan. Alper. Alperen mi lan bu? Arekus yazıcı. Yazıcı. Şu an arkadaşlar arkamda duran durdukları kişiler Türk arkadaşlar. Adamlar bomba çıkartıyor. Bakın arkadaşlar arkamdaki de kişiler Türk. Biri yanıma geliyor. Ecenaz. Velet Videocu Kio. Bu arada arkadaşlar ben de YouTuber'ım. Yani şu anda bu gelen kişiler de videolarımda gözüküyor. Ben o zaman adımızı Yusuf yazalım. Şöyle R P ismi Yusuf. Mecbur yazmamız lazım. Normalde benim adım şöyle en sevdiğim renk yeşil arkadaşlar. Yeşil yapalım. Oy oğlum bu ne? Bak çok kötü oldu ha. Çok kötü oldu. En sevdiğim ad Yusuf arkadaşlar. Çocuğum olursa da belki adını Yusuf koyarım. <laughs> Yürüyüşüne sokayım ben senin, anladın mı? Şimdi arkadaşlar bunların arasına katıldım. Normalde gerçek adım Kenan. Gerçekten. İkinci adım var. İkinci adım da Abdullah.
İnşallah İnşallah internet bağlantısı gitmez. V P N açık arkadaşlar. Bunlar niye burada koşuyorlar? Aa, aa oldu. Lan gitmişler. Şuraya gitmişler. Ben de gidiyorum. Biz de gidelim arkadaşlar. Bak yürüyüş tam tam Brook tam Brookhaven erkeği değil mi? Yürüyüş bak. Tam Brookhaven erkeği. Koşuş. Oha! Adam bazuka çıkarmış. Lan o, oğlum bunlar salak mı lan bunlar? S L M yazacağım buradan. Eğlenceli burası ağabey. S L M yazdım. S L M. S L M yazdım. Tabi efendim ki artı altı yüz doksan altı. İnşallah bana tıklayıp benim hesabımı görmezler. Benim hesabım da şurada arkadaşlar. Bakın şöyle tabi efendim ki altı yüz doksan altı yazıyor ya. Hesabımı çalmayın. <laughs> G G. Ben de M G. Ben de Mayday. Lan tövbe tövbe. Masil. Aa bak şuradaki kız bana taktı. Bak şuradaki kızla benim uyum çok kötü. Bak şurada erkek biri var. İkimiz de benziyoruz bakın. Saçlarımız aynı. Buna, oğlum bu neden üç yüz altmış beş derece koşuyor lan? Gitti lan. Oha, bunlar ne yapıyor tövbe tövbe. R P yapıyorlar arkadaşlar. R P. Birisi baba yok tövbe tövbe. Ben ne olan? Ben bence tam abiye benziyorum he. Yani evin abisine benziyorum. Ben evin abisi değilim. Ben tek çocuğum arkadaşlar. Tek çocuk gibisi yok arkadaşlar ya. Evde teksin. Büyük kardeş değilsin. Küçük kardeş değilsin. Ortanca kardeş hiç değilsin. Tamam arkadaşlar, bu sunucuda işimiz bitti. Şimdi farklı bir sunucuya geçeceğiz. Burada da adımızı Elhamdülillah Muhammed mi yaptı? Ya tövbe tövbe. Arapça Arapça yazmamız lazım adımı. Adımı Arapça yazmam lazım. Bu sefer Arap Araplara katılacağım. Araplar bana Arapça yazsa ne yapacağım? Onlar bana Arapça yazarsa aynen kanka, aynen kankanın Arapça halisini yapacağım. Evet, e, evet. Evet'in Arapçasını yazacağım. Ne olduğunun Arapçasını yazacağım. O zaman o zaman çıkalım. Arkadaşlar bayağı ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur. Şarjım, şarja bakabilir miyim? on kalmış. <laughs> Ah, Allah cezanı versin. Bak V P N falan değil, internet. V P N falan değil, internet. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Diğer Roblox videolarında görüşürüz arkadaşlar.